Biraz daha çek. Birazcık daha çek çek. Tam bir elli mesela. O şekilde masalarımızı ayarlıyoruz. Sandalyelerimizi dört kişilik koyuyoruz.
Lokantalar, kafeler, spor salonları açılıyor. Sahil ve parklardaki sınırlamalar kaldırılıyor. Virüs tedbirleri kapsamında alınan birçok kısıtlama kararı kaldırıldı. İdari izinli kamu personeli bugün işbaşı yapıyor. Türk Hava Yolları da seyahat kısıtlamasının kalkmasıyla iç hat uçuşlarına başlıyor. İlk sefer İstanbul'dan Ankara'ya. Ticari yatlar ve gezi tekneleri de faaliyete geçiyor. Lokanta, restoran, kafe, pastane, kıraathane, kahvehane, çay bahçesi, dernek lokalleri de belirlenen kurallarla açılıyor. Bu işletmeler saat yirmi ikiye kadar hizmet verecek. Bu noktalarda iskambil, okey, tavla oynanmayacak, nargile satışı yapılmayacak, canlı müzik de olmayacak. Yüzme havuzu, kaplıca, hamam, sauna, masaj merkezleri de kapılarını açıyor. Spor merkezleri yirmi dörde kadar açık olacak. Park, bahçe, piknik alanları, mesire ve ören yerleriyle sahiller sosyal mesafe şartına uyularak açılacak. Piknik, spor, yürüyüş yapılabilecek, balık tutulabilecek. Ancak buralarda mangal yapılamayacak. Giyim, oyuncak, süs eşyası, çanta gibi ürünlerin satıldığı pazarlar da önlemlerle birlikte açılıyor. Kreşler, anaokulları ve özel eğitim kursları da açılıyor. Çocukların maske takması zorunlu. Personelin tamamı da maske kullanacak. Okula girişte, çıkışta ve gün içinde çocukların ateşi ölçülecek. Yargıda da yeni normal başlıyor. Cezaevlerinde virüs arası verilen kapalı görüşler yeniden yapılabilecek. İstinaf ve vergi mahkemelerinin duruşma ve keşif haricindeki tüm yargısal faaliyetleri de başlayacak.